Film Haritası. <clears throat> iki bin yirmi beş sinema dünyası için tam bir altın yılı olacak. İşte herkesin merakla beklediği, bu yıla damgasını vuracak yirmi filmi bir araya getirdik. Peki ya sizin bu yıl izlemek için sabırsızlandığınız film hangisi? Yorumlarda buluşalım. yirmi numara The Monkey. Stephen King'in bin dokuz yüz seksen tarihli kısa hikayesinden uyarlanan bir korku komedi filmidir.
And everyone in between.
İkiz kardeşler Hal ve Bill çocukluklarında babalarının eski maymun oyuncağını bulurlar. Bu oyuncak etrafındaki insanların tuhaf ve korkunç şekillerde ölmelerine neden olur. Yıllar sonra kardeşler bu laneti durdurmak için yeniden bir araya gelirler. on dokuz numara Ejderhanı Nasıl Eğitirsin? iki bin on yılında vizyona giren ve büyük beğeni toplayan animasyon filminin canlı aksiyon uyarlamasıdır.
But you will. I'm a Viking. I'm a Viking!
Film, genç bir Viking olan Hıçkıdık'ın korkulan bir ejderha olan Dişsiz ile beklenmedik bir dostluk kurmasını ve bu bağın ejderhalara ve köyüne bakış açısını nasıl değiştirdiğini anlatıyor. on sekiz numara Megan iki nokta sıfır. Yapay zekanın dehşet verici evrimini keşfeden bir korku filmi.
You should probably run.
Yeni filmde Megan'ın daha da güçlenip kontrolden çıktığı yeni bir hikaye sunuyor. Gareth Johnston'un yönetmenliğindeki bu devam filmi, gerilim dolu anlar ve heyecan verici aksiyon sahneleriyle izleyiciyi koltuğuna çiviliyor. on yedi numara Tron Ares. Film, efsanevi Tron evrenine yepyeni bir soluk getiriyor.
Than I ever imagined.
Jared Leto'nun başrolünde yer aldığı film, dijital dünyada yeni bir tehdit ile mücadele eden genç bir kahramanı takip ediyor. Garth Davis'in yönetmenliğini üstlendiği bu yapım, görsel efektleri ve aksiyon sahnelere dikkat çekiyor. on altı numara Superman. Superman, ikonik süper kahramanın yeni bir versiyonunu izleyicilere sunuyor. David Corenswet'in Superman olarak karşımıza çıktığı bu film, Metropolis'i tehditlerden korumak için mücadele ederken kahramanın kimlik arayışına odaklanıyor. James Gunn'ın yönettiği bu film, aksiyonun yanı sıra derin bir karakter gelişimi sunuyor. on beş numara Avatar, Ateş ve Kül. iki bin yirmi beşte beklediğimiz filmler arasında kesinlikle Avatar da var. Pandora'nın volkanik bölgelerinde geçen yeni bir Na'vi kabilesi ve heyecan dolu bir macera sunuyor. James Cameron'ın yönettiği bu film, serinin derinleşen dünyasında izleyiciyi büyüleyecek. on dört numara F bir. F bir filmi hız ve heyecan dolu Formula bir dünyasını sinemaya taşıyor.
Başrollerde Brad Pitt, genç bir pilotu mentorluk eden eski bir F bir efsanesi olarak karşımıza çıkarken Damson Idris yükselen bir yıldızı canlandırıyor. Gerçek Formula bir pilotlarının da yer aldığı bu film hem duygusal hem de görsel açıdan etkileyici bir deneyim sunuyor. on üç numara Thunderbolts. Jack Schreier'ın yönettiği filmde Florence Pugh, Sebastian Stan gibi isimler yer alıyor. Hikaye bir grup süper kötü karakterin hükümet için görevler üstlendiği bir yapım olarak öne çıkıyor. Thunderbolts, Marvel dünyasında farklı bir bakış açısı sunarak süper kahramanların ve anti kahramanların dinamiklerini keşfetmeyi vaat ediyor. on iki numara The Bride. Maggie Gyllenhaal'ın yönettiği ve yazdığı The Bride, bin dokuz yüz otuz beş yapımı Bride of Frankenstein filminden ilham alan bir korku bilim kurgu yapımıdır. bin dokuz yüz otuzlar Chicago'sunda geçen hikaye, Frankenstein canavarının kendisine bir eş yaratması için bir bilim insanından yardım istemesiyle başlıyor. Christian Bale ve Jake Gyllenhaal gibi yıldızların yer aldığı film, ikonik efsaneye yenilikçi bir bakış sunarken korku ve romantizmi harmanlıyor. on bir numara Ballerina. Ballerina, John Wick evreninin yan filmi olarak Ana de Armas'ın Eve Macarro karakterini canlandırdığı bir aksiyon yapımı. Ailesinin ölümünden intikam almak için suikastçılık eğitimi alan Eve'in hikayesi John Wick üç ve John Wick dört arasında geçiyor. Keanu Reeves ve Norman Reedus da bu kadroda yer alıyor. Yüksek tempolu aksiyon sahneleriyle dikkat çeken film altı Haziran iki bin yirmi beşte vizyona girecek. on numara Korku Seansı'nın dördüncü filmi. beş Eylül iki bin yirmi beşte vizyona planlanan ve The Conjuring serisinin son filmi olacak bu film, paranormal araştırmacılar Patrick Wilson ve Vera Farmiga tarafından bir kez daha canlandırılacak. Hikaye bin dokuz yüz seksenlerde geçecek ve serinin önceki filmlerinde olduğu gibi karanlık ve ürkütücü bir atmosfer sunacak. Filmin çekimleri Atlanta ve Londra'da gerçekleştiriliyor ve serinin hayranlarına korku dolu bir final vaat ediyor. dokuz numara Sihirbazlar Çetesi'nin üçüncü filmi. Serinin önceki filmlerindeki büyü ve soygun temalarını daha da genişleten bir devam filmi olacak.
Hey, do that myself.
Ruben Fleischer'ın yönetmenliğinde film daha fazla zeka, strateji ve heyecan dolu bir hikaye vaat ediyor. Bu sefer sihirbazlar ekibi daha büyük bir meydan okumayla karşı karşıya kalırken zeka ve işbirliği yine ön planda olacak. Filmin on dört Kasım iki bin yirmi beşte gösterime girmesi planlanıyor. sekiz numara Greenland Migration. iki bin yirmi yapımı Greenland filminin devamı niteliğindedir.
If you are hearing this broadcast, please shelter immediately.
Yönetmen Rick Roman Vogt, başrolde ise Gerard Butler ve Morena Baccarin yer alıyor. Film büyük bir kuyruklu yıldızın dünyayı yok etmesinden sonra Garrity ailesinin güvenli bölge olan Grönland'dan çıkarak Avrupa'nın çorak topraklarında yeni bir ev bulmak için tehlikeli bir yolculuğa çıkmasını konu alıyor. Bu zorlu hayatta kalma mücadelesi aksiyon dolu sahneler ve duygusal gerilimlerle dolu. yedi numara Jurassic World Rebirth. Yönetmen Gareth Edwards'ın imzasını taşıyan Jurassic Park serisinin sekizinci filmi olacak.
Genetic power has now been unleashed. We made a terrible mistake.
Bu yeni bölümde bir ekip dünyadaki en büyük üç dinozorun genetik materyalini ele geçirmek için tehlikeli bir göreve çıkıyor. Film önceki olayların ardından beş yıl sonrasını konu alıyor ve başrollerde Scarlett Johansson, Jonathan Bailey ve Mahershala Ali yer alıyor. Seri iki Temmuz iki bin yirmi beşte sinemalarda gösterime girecek ve hayranlarına heyecan dolu bir bilim kurgu sunmayı amaçlıyor. altı numara Mickey on yedi. Film Edward Enninful'ın aynı adlı romanına dayanıyor ve ana karakter Mickey on yedi bir harcanabilir klon olarak uzaydaki tehlikeli görevler için kullanılıyor.
Work my ass off on one mission after another.
Every time you die, we learn something new and humanity moves forward.
Mickey her öldüğünde anıları yeni bir vücuda aktarılıyor ve böylece sürekli ölüm ve yeniden doğuş döngüsünde yaşıyor. Ancak bir noktada Mickey yerine geçen yeni klonuyla bir kimlik çalışmasına giriyor. Robert Pattinson'ın başrolde olduğu film, yapımcının derin sosyal yorumları ve etkileyici sinematografik tarzıyla bilim kurgu severler için heyecan verici bir yapım olacak. beş numara Görevimiz Tehlike, Ölümcül Hesaplaşma Part iki. Tom Cruise'un başrolünde yer aldığı ve büyük beğeni toplayan casus aksiyon serisinin sekizinci filmi. Christopher McQuarrie'nin yönetmenliğinde çekilen film, ilk bölümdeki heyecan verici olayların kaldığı yerden devam ediyor. Ethan Hunt ve ekibi dünya çapında yıkıcı bir tehditle mücadele ederken daha da karmaşık komplolarla karşı karşıya kalıyor. Film yüksek tempolu aksiyon sahneleri, çarpıcı görsel efektler ve Tom Cruise'un cesur dublör performanslarıyla dikkat çekiyor. Serinin bu son bölümü Hunt'ın en tehlikeli görevini izleyicilere sunmayı vaat ediyor. dört numara yirmi sekiz yıl sonra. Cillian Murphy'nin başrol oynadığı yirmi sekiz gün sonra ve yirmi sekiz hafta sonranın uzun zamandır beklenen devam filmi. Hikaye insanlığın Rage virüsüyle mücadelesinden tam yirmi sekiz yıl sonrasını konu alıyor. Toplumun yeniden inşa edildiği bir dünyada virüsün yeniden ortaya çıkmasıyla kaos bir kez daha patlak veriyor. Film zombi korku türüne getirdiği yenilikçi yaklaşımıyla tanınan serinin tedirgin edici atmosferini koruyor. Yönetmen koltuğuna Danny Boyle geri dönerken hayatta kalma mücadelesi ve insan doğasının karanlık yönleri yeniden mercek altına alınıyor. üç numara Snow White. Disney'in klasik masalını modern bir yaklaşımla yeniden uyarladığı bir film. Rachel Zegler, Pamuk Prenses olarak başrolde yer alırken Gal Gadot ise kötü kraliçeyi canlandırıyor.
Film, özgün hikayenin temel unsurlarını korurken günümüz izleyicisine hitap edecek şekilde karakterlere ve olay örgüsüne yeni derinlikler katıyor. Hem görsel efektleri hem de müzikal sahneleriyle öne çıkan bu yapım, klasik masalın büyüsünü ve yeni nesillere taşımayı hedefliyor. Yönetmenliğini Mark Webb'in üstlendiği film iki bin yirmi beşte sinema severlerle buluşacak. iki numara. Bir Minecraft filmi. Popüler video oyunu Minecraft evreninde geçen bir macera filmidir. Filmin hikayesi bloklardan oluşan yaratıcı dünyada hayatta kalma ve keşif temasını işler.
Anything you can dream about here, you can make.
Ana karakter kendi köyünü kurtarmak için büyük bir maceraya atılan sıradan bir oyuncudur. Tehlikeli yaratıklarla savaşırken güçlü dostlar edinir ve keşfedilmemiş bölgelerde sırlarla dolu görevler üstlenir. Hem çocuklar hem de yetişkinler için eğlenceli ve görsel açıdan zengin olması beklenen film, oyunun yaratıcı ruhunu sinematik bir deneyime dönüştürmeyi amaçlıyor. bir numara. Kaptan Amerika Cesur Yeni Dünya. Sam Wilson'ın Kaptan Amerika olarak ilk macerasını konu alıyor. Avengers Endgame sonrası kalkanın devralan Sam, yeni tehditlerle ve toplumsal zorluklarla yüzleşiyor.
Since when were they red?
Film kahramanlık, sorumluluk ve Amerika'nın değişen kimliği gibi temaları işliyor. Harrison Ford'un General Ross rolüyle geri dönüşü ve aksiyon dolu sahneleriyle dikkat çeken film, Marvel Sinematik Evreni'nin yeni dönemine önemli bir katkı sunuyor. Film haritası. <clears throat>